Aydın'ın Nazilli ilçesinde on sekiz Mart sabahı meydana gelen korkunç yangın tüm Türkiye'yi derinden sarstı. Yangın, Fatma Gezgin ve çocukları Deniz'le Toprak'ın yaşamını yitirmesine sebep oldu. Olay yerine ilk müdahale eden ekiplerden biri de Nazilli İtfaiye Amirliği'nde çalışan Turgay Gezgin'di. Yangın söndürüldükten sonra eve giren ekipler maalesef Fatma Gezgin ve çocuklarının cansız bedenleriyle karşılaştı. Turgay Gezgin ailesinin ölüm haberini aldıktan sonra büyük bir şok yaşadı ve olay yerinde fenalık geçirdi. Hemen hastaneye kaldırılan Turgay Gezgin'in kısa bir süre sonra hemşire F T ile nişanlanması dikkatleri üzerine çekti. Ancak soruşturmayı derinleştiren polis, Turgay Gezgin'i yangının kundaklama olduğu iddialarıyla gözaltına aldı. Birkaç saat sonra nişanlısı F T de gözaltına alındı. Polis, Turgay Gezgin'in yasak aşkıyla evlenebilmek için kendi evini ateşe verdiğini öne sürüyor. Turgay Gezgin tutuklandı. Nişanlısı F T adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Turgay Gezgin'in mahkemeye verdiği ifadesi de dikkat çekiciydi. Gezgin, yangında geceyi geçirdiği apartmanda doğal gaz kokusu aldığını ve bu yüzden eve gittiğini söyledi. Ancak anahtarını kaybettiği için kapıyı çaldığını, fakat kapının açılmaması üzerine sahur yapmak için itfaiyeye geri döndüğünü belirtti. F T ise iddiaları reddetti. Hemşire, olaydan birkaç gün önce Turgay Gezgin'in kendisine eşini sevmediğini ve aralarındaki ilişkiyi düzelteceğini söylediğini ifade etti. Ayrıca Turgay Gezgin'le F T arasında yaklaşık bir yıldır bir gönül ilişkisi olduğu öğrenildi.